Atasever Akademi kanalına hoş geldiniz. bin T L T C kimlik no'ya göre P T T ödeme. bin T L yardım parası alamayan aileler ön başvuru ekranı koşulsuz açık. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara bin T L sosyal yardım parası veriyor. Pandemi sosyal yardımı başvurusu yapmak isteyen vatandaşlar E-Devlet sistemi üzerinden yapabilirken diğer yandan ise pandemi başvuru sonucu sorgulama işlemi yapabiliyor. Peki bin T L pandemi sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Bu dönemde vatandaşlara hem ödemeler yapılmaya devam ediyor hem de vatandaşlardan başvurular kabul ediliyor. Halen bu ödemelerden faydalanmayan vatandaşlar için ise ön başvuru ekranı bağlantısı haberimizde. bin T L sosyal destek ödemeleri ile ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. İhtiyaç sahibi ailelere Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen sosyal yardım olan Pandemi Sosyal Yardım Programı ile alakalı olarak vatandaşlar büyük bir merak içindeler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın koordinasyonluğunda vatandaşlara bin T L sosyal yardım ödemesi verildi. Birinci fazda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın diğer sosyal yardım ödemelerinden yararlanan vatandaşlara bin T L ödeme yapıldı. Kamu işçileri, memurlar, emekliler, işsizlik maaşı alanlar ve kısa çalışma ödeneğinden yararlananlar da bin T L sosyal yardım ödemesi yapılmayacak. Peki pandemi sosyal yardım başvuru sonuçları nasıl öğrenilir? Sosyal yardım parası başvurusu sonuçları bin T L'lik sosyal yardım parası başvuruları değerlendirmelerin ardından ödemeler devam ediyor. Sosyal yardım ile ilgili sorgulamaları aşağıdaki linkten yapabilirsiniz. Pandemi sosyal yardım sorgulama ekranı bin T L yardım e, başvurusu E-Devlet ekranından yapabilirsiniz. Hafta sonu nedeniyle koşulsuz başvuru ekranı açık. bin T L sosyal yardım paralarına hafta içi günlerde başvuru yapacak olan vatandaşlar başvurularını T C numaralarının son hanesine göre yapacaklar. T C numarasının son rakamı sıfır olan vatandaşlar başvurularını pazartesi yapacaklar. T C numarasının son iki olanlar salı, dört olanlar çarşamba, altı olanlar perşembe ve sekiz olanlar ise cuma günü yapacaklar. Ancak bakanlık başvuruları E-Devlet üzerinden hafta sonları yani cumartesi ve pazar günleri herhangi bir koşul olmadan koşulsuz olarak alıyor. Bu çerçevede vatandaşlar başvurularını T C numara şartı olmadan hafta sonunda yapabilecekler. bin T L pandemi sosyal destek yardım başvurusu sorgulama E-Devlet linki. Pandemi yardımı başvurusu yapan ve başvuru kabul edilen kişiler için ödeme hesapları otomatik olarak yatırıldığı için başvuru yapamayan kişilerin dahi durumlarının tespit edilmesi halinde hesaplarına para yatırılmış olma ihtimali bulunuyor.
Böyle bir ödeme olup olmadığını sorgulaması için bu nedenle adınıza E-Devlet şifreniz ile yatırılmış olan bir sosyal yardım parası olup olmadığını sorgulamanız gerekiyor. E-Devlet şifresiyle sisteme giriş yaptıktan sonra adınıza bir ödeme bulunuyorsa buradan görüntüleyebiliyor, banka hesabına giderek hesabınıza aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz. Ya da P T T şubeleri üzerinden kimliğiniz ile çekebiliyorsunuz. Daha önce pandemi yardımı almayan kişiler de kimlik numarasının son rakamlarına göre aynı ekran üzerinden pandemi para yardımı başvurusu yapabilirler. Kimler bin lira nakdi desteğe başvurabilir? Bakanlık E-Devlet üzerinden yapılacak bin lira nakdi desteğe ilişkin başvuru kısıt, kıstaslarına da belirtti. Desteğin daha önce dağıtımı yapılan ilk iki fazında sosyal yardım alan ihtiyaç sahibi aileler, merkezi alan bakanlık üçüncü fazda kapsamı genişletti. Buna göre pandemi sosyal destek programı faz bir ve iki kapsamında verilen bin liralık nakdi destekten yararlanmamış olanlar faz üçe başvuruda bulunabilirler. Ayrıca beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun dört A maddesi kapsamında, kamu işçileri dört C maddesi kapsamında memurlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir ve aylık alanlar, emekliler ile İşkur'un kısa çalışma ödeneği ile işsizlik ödeneğinden faydalananların başvuruları değerlendirilmeye alınmayacaktır. Vatandaşlar başvuru süreçlerini E-Devlet üzerinden takip edebilecek. Desteğe ilişkin ödeme zamanı ve şekli daha sonra açıklanacak. Başvurularda hangi yol izlenecek? E-Devlet üzerinden yapılacak destek başvurularında vatandaşların T C kimlik numarası dikkate alınacak. Bu kapsamda T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olanlar pazartesi, iki olanlar salı, dört olanlar çarşamba, altı olanlar perşembe ve sekiz olanlar cuma günü başvuru yapabilecekler. Sosyal yardım başvuruları hangi gün yapılır? E-Devlet'te pandemi sosyal destek programı modülleri üzerinden üçüncü faz başvuruları başladı. T C kimlik numarasının son hanesine göre tekrar söylüyorum. sıfır pazartesi, iki salı, dört çarşamba, altı perşembe, sekiz cuma günlerinde başvuru yapabilirsiniz. Cumartesi, pazar, pazar günleri he-, herhangi bir sınırlama olmaksızın herkes başvurabilir. Bu konuda haber geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Atasever Akademi'ye abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür haberler gün be gün anında size yansıyacaktır. Hoşça kalın.